Ya.
Gene ne olursa olsun şingerli şingerliyi buldu he.
Heh, güzel. Tamam mıyız? Heh, kayıttayız.
Hadi bakalım.
Hadi baba.
Evet.
Sevgili izleyenlerim, evet.
Şimdi?
Kale, harfı kaleler der ki, kale karardının.
Evet. Allah.
Bende tapusu bizde derler. Ben de derim ki öyle değil.
Öyle de.
Kalenin sahibi Şingahlılardır.
Evet.
Hiç kusura bakmayın.
Ha.
Şingah'a gelinir de şöyle Şingahlılarla oturup dertleşmeden gidilirse yanlış olurdu.
Ha. Ha. Tabii.
Ata dede komşularımız.
Tabii. Evet.
Teyze isim soy isim nedir senin?
Mürüvvet Kurdal.
Kurdal, Kurdallardansın.
Evet.
Şimdi sen olduğu gibi dolusun, sitemlisin.
Evet.
Tek tek alacağım o sitemleri.
He.
Bacı sen onun kızısın.
Evet.
Şöyle çevireyim. Sen neysin?
Geliniyim ben.
Sen de gelinisin.
Ben de oğluyum.
Sen de oğlusun kardeş. Aile boyu bir aradayız.
Evet.
Şimdi teyze,
Evet.
senin imaret tepesindeki türbe için söyleyeceklerini alacağım sonradan.
Evet.
Önce Şingah'tan bir konuşalım.
Şinkat'tan.
Şimdi Şingah'tan.
Ben ama Şinkat'tan çıkalı 60 sene.
60 sene gençliğin konuşalım.
Ya. O gençliğimde neler vardı, unuttum gitti.
Sen şimdi soracaksın.
Dur şimdi, dur şimdi.
Tamam. Çocuklarıma konuşurum.
Şimdi kardeş kimin kızısın?
Nalbant Aziz Usta'nın kızıyım.
Nalbant Aziz Usta'nın kızısın.
Aziz Usta'nın kızıyım, evet.
Şimdi Kurdalı bir bırak.
Evet.
Şimdi Şingah'tayız, Şingahlı ha.
Ha. Nalbant Aziz Usta'nın kızı.
Aziz Usta'nın kızısın sen.
Evet, evet.
Öz be öz Şingahlı.
Evet. Öz Şinkahlıyım.
Kardeş, öz be öz Şingahlı.
Öz Şinkahlıyım.
Teyze eskiden bu kaleye girerken burada yaşlı neneler varmış.
Çok vardı.
Girenlere çıkanlara hesap sorarmış.
Evet.
Kim onlar?
Onlar mı? Gülüşen Hanım vardı.
Hı.
Zemmire Hanım vardı. Beyye Hanım vardı. Yüke Hanım vardı. Pullu Bibi vardı.
İyi.
Onca vardı ki doluydu. Daha hangisini diyeyim?
Ne derdiler girene çıkana?
Girene çıkana selam aleyküm selam verdiler, içerdiler, oturdular bu kalanın etekinde. Samaverler yanardı, yemekler olurdu.
Aynen öyle.
Millet toplanırdılar kalanın dibinde.
Buralarda çok güzel piknikler olurdu.
Bu zaman oldu mu samaverini alan, çayını alan bu kalanın dibine gelirdi. Yerdiler, içerdiler, çuhallar oynardı. Akşam olur, herkes evine giderdi.
Teyze bugün sen de aynısını yapıyordun.
Abi ben de aynısını yaptım.
Bugün de biz yaptık.
<laughs> Bugün de sen yaptın.
Ben de biz yaptık. Evet.
Evet.
Peki eskilerden bana o genç kızlığınızda öyle tıfıl tıfıl neyi özledin biliyor musun Şingah'ın?
He.
O eski bayanların o ehram alışını, o ehramlı gezen bacılarımı özledim ben.
O ehramı ben tohurdum.
Hı, anlat bana şimdi.
Ben ehramın yununu alırdım, darardım, ezgirirdim, düşerdim, uzatırdım, ehramı tohurdum.
Kendim ehramı tokurdum. Ondan sonra o biterdi onu müşterilere tokurdum. Kendime tokurdum. Esas ehramcıydım.
Peki. Esas ehramcıydı. Şimdi gelek.
He.
Şu motifleri bana bir say ama.
Hangi motif?
Elma şeleği.
He.
Ha say ben.
Orada.
Alma şeleki, korda, uçan kuşlar, pirişteni, ceviz kanadı,
Orada. Uçan kuşlar, ceviz kanadı. He.
Mercimekler.
mercimekler, korda, Erzurum kordası, Bayburt kordası.
Mercimekler, evet.
Hı.
Onlar da tokurdum.
Nasıl satardınız, ne yapardınız? Bu satış işini bir Erzurum'dan birileri gelirdi teyze.
En ağır örnek de Arıdala ters kondudur.
Arıdala
Onun
Bak bak bu az değil bak.
ters,
ha.
Şimdi bacı seni de bir tanıyayım ha burada.
arıdala ters. Sen bu ev diyeceksin şimdi bak.
Şimdi teyzemin gelini bu da.
Biliyorum, kadar.
Bu da teyzemin gelini.
He, gel.
Sevgili izleyenlerim. Bizim mahallede bizim evlerin altında.
Evet.
He.
Evet.
Biz tam yakınız bundan. Biz bundan tam yakınız.
Evet, tam yakın.
Evet.
Tam komşuyuz.
He.
Mahmut Develi'nin evinin hemen önüydü.
Evet, hemen öyle.
Onlar Mahmut Develi'nin evinin üstü de bizim eviydi.
Evet, hemen
Evet.
Biz tam komşuyuz.
arkası. Evet.
Bacı seni de bir tanıyayım ben.
Ben de Özböz Şingah'ın kızıyım, Galer'in geliniyim.
Galerin gelini.
Şingah'tan Mustafa Türkmenli'nin kızıyım.
Vay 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 vay.
Evet, eski insanlar.
Evet, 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 evet.
Evet.
Ey gidi komşular.
Evet.
Ey gidi komşular.
Gidip
Galer'e de gelin
Kardeş hele Türkmenin
komşular, evet.
gitmişim. Evet.
ailesinden de bir anlatsana. Senin baban da böyle karizma bir adamdı.
Aynen öyle. Karizma.
Karizma adamdı.
Gerçekten karizma.
Ben de o gençlik çocukluk yıllarımda tanıdım.
Evet. Evet.
Babam bir anlatsana Mustafa Türkmenli'yi bize.
Babamı nasıl anlatayım ki?
Anlat bir şeylerinden hele git ama.
Nasıl tarif edeyim ki? Şimdi bu benim babam olduğu için herkesin babası yücedir de benim babam çok çok yüce.
Doğru.
Zannederdim ki yani sanırım ondan başka ne bileyim
Çok tırındaz giyinir.
temiz, tırındaz, cömert, mert, yiğit bir insandı.
Çok dikkatli gezerdi. Evet, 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 evet.
Gerçekten saygın, saygın. Ve bizim Şingah'ta evimiz mahalle odasıydı.
Evet.
Yıllarca biz mahalle odası olarak kullandık.
Şimdi babanın yaşıtları da hepsi saygılı, sevgili, küçüğünü bilen.
Hepsi var.
Öyle değil miydi yani?
Evet. Hepsi işte benim babam olduğu için çok çok değerli.
Ya hadi anlatmam. Şimdi bizim o mahalleden bir anlatsam, bize anlat.
Hangisini?
Komşulukları, o eski o...
O komşuluklar o kadar güzeldi ki. Komşuluklar komşularımız da saygın. Mesela manganlardan tut. Şimdi aklıma gelse de hepsini diyesem işte o kadar ki unuttum o isimlerini. Ama gerçekten hepsi çok saygın, saygıdeğer
Asas şimdi başkaydı. Şimdi başka.
Şimdi bak ben sana birisini diyeceğim.
insanlardı. Dedi, hatırlat, hatırlat.
Bacı birisini diyeceğim. Bizim mahallenin olmazsa olmaz saygını Meral Nene.
O yukarılarda. Sizin orada değil miydi? Sizin o...
Naci Develi'nin annesi.
Ha, Ha tamam, o aşağıda.
Meral Hanım, evet.
Ya Meral nene bizim
Meral Hanım o nene.
O kaşını.
mahallenin hepsinin ebesi.
He.
Evet.
Herkesin.
Benim kardeşimin dedesi.
Develiler.
Nevzet'in.
Develler.
Evet onlar.
Nevzet'in ebesi,
Meral nene bir
Naci
Fikret'in
başkaydı.
Develi bambaşka bir insanıydı.
ebesi.
Evet.
Yaşamı da gitmesi de.
Peki başörmelerini anlat o zaman. Şimdi neneme tekrar döneceğim, ondan sonra kızına.
O.
Şimdi başörmelerinde hele bir anlat bana.
Başörmeleri mi?
Bak şimdi başörmesi yok. Ama düğünleri bir değerlendir.
Yok.
Bu bizim düğünlerimiz bacı ne oldu böyle?
Bitti.
Bu ne olacak bu işin sonu böyle?
Şimdi ne oldu?
Bu ne oldu böyle? Ben bir anlam veremiyorum. Bak ben araştırmacı gazeteciyim.
Evet.
İnan ki böyle düğünçü gidiyorum. Düğün salonunun önünde 11'lere kadar bekliyorum. Ondan sonra gelin çıkıyor, biniyoruz arabaya, doğru geliyoruz, indiriyoruz.
Evet. Gittik.
Hadi eyvallah, hayırlı
Kapısına geldik.
Haydi.
Nerede o?
olsun.
Güle güle.
Ya, ya.
Güle güle.
Aa.
Oo, nerede o?
Şimdi bana ama şimdi sorumu sorum.
Sor.
Şimdi düğün sahiplerine, erkeklere ben baskı kurduğumda diyorlar ki bu işin bütün suçlusu Bayburt'un bayanları.
Neden?
Ha, bayanlar istiyormuşlar ki vay efendim bizim düğünlerimiz salonda olacak diye. Şimdi düzelt işi.
Yo, kalsın şimdiki gençlerin istedikleri.
Hadi anlat.
Nerede bizim o merehlerdeki düğünler?
Merehlerde İskemle kurulurdu tahtalar, Remzi Zakir çalar.
Nerede o kapıların önünde kurulan masalar? Nerede o güzelim o davullar çalacak sokak boydan boya masalar, yemeler, içmeler, alemler?
İşmeler.
O düğünlerin tadı var mı?
Of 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 of. Hiç yok.
Şimdi ne, düğün mü bunlar? Kapanın bir tane odaya, yalandan iki tane o yanı bu yanı, but but ne oldu?
Ceddine rahmet.
Haydi düzüp geçtik
Aa.
Hadi güle güle.
geldik. Şimdi bu düğün mü? O gelinlerin kına geceleri, başörme, onlar şimdiki kına geceleri, başörmelerimiz. O başörmelerdeki olan güzellik.
Evet.
Ya.
O güzellik şimdi var mı?
Vallahi bacı ehrama girerdik.
Hayır. Hayır.
Ehrama girerdik, içeri girip iki tane oynayak.
He.
Koymazdılar. Etmeyin.
Neden? Delikanlıları koymazdılar.
Delikanlı.
Çok çektik.
Şimdi öyle der, erkek düğünü.
Ama arada girirdiler, girirdiler.
Aynı. Aynı.
Ehramına girerdik.
Daha eski.
Ehramlanırdık.
He.
Kadınlardan ehram alırdık, sarınırdık. Gizli gizli.
Ya.
Bayburt'un ben tamamına bir erkek girmiş, ehrama girmişler. Onu duymuşamdır.
Allah Allah.
Ehramlanmış Bayburt'un ben tamamına kız kaçırmak için 3 tane 4 tane delikanlı girir, ehramlanır. Kızı kaçıracaklar.
Kızı kaçıracaklar.
<laughs> Ben tamamında böyle bir olay olmuştu.
Evet.
Ehramlan genç.
Peki şu an ne demek istersin benim kardeşim bu salon düğünleriyle ilgili?
He.
Şimdi bayanların, ben birkaç bayanla bu konuyu görüştüm.
Türkçesini diyeyim. Masraf, gereksiz masraf. Bir düğün 20 bin liradan başlar bir salon.
Salon.
Günah değil mi?
Evet.
Günah değil mi bu?
Bunu kaldırsana
Şimdi
Ne yaptım?
tövbe
bayanlar da der ki, bazı bayanlar da der ki, şu ifade bana söylendi.
Ne? Gittik süslendik oturduk.
Bazı bayanlar da der ki, yahu derler, biz eskiden salon olmadığı zamanlarda takı şu bu şeyini bu kadar kalabalığı bir yerde cem edemiyordu. Salon onun için güzel, salona
Hiç alakasız.
Hiç alakası yok.
dolduruyoruz milleti.
Hiç alakası yok.
Evet.
Hiç alakası yok. Başörmelerde eskiden şimdiki gibi bir düğünde takı değildi. O zamanlar nişanlar olurdu güzelce.
Evet, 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 evet.
Takılır. Şu şundan, şu şundan göstere göstere takılar yapılır, takılırdı.
Bugün başörmesi var mı?
Başörme nedir? Yok.
Başörme neydi ha?
Yok.
Başörmenin o lafı kalktı. O kelime yok.
Yok, o daha yok.
Kına gecesi laf adı altında.
Evet. O da hikaye.
O hikaye.
O da hikaye.
Onu geç. O takılar dediğin ortada toplanırmış da.
Hı.
Şu an o da güzel gitti. Kendini orada götür, tak bu tarafa gel, tak bu tarafa gel. Kim ne etmiş, kim ne etmemiş. Ya da şimdi bellediler.
Bir de kamera da çekiyor.
Kameralarda zarfın arası,
Kamera çekiyor. Kim verdi, kim vermedi. Bu da yani caiz bir şey değil dinimizce. O da çok yanlış bir şey, hatalı.
Tabii.
zarfını bir de bellediler. Şimdi zarfın arasına koy, bu üstüne adını yaz, buraya koy. Değişik değişik işlere kaldık. Ne dersiz deyin. Şu anki ne derse desin.
Bacı tam şingah kızısın. Böyle var ya. Tam şingah kızısın sen.
Şu anki ne derse desin.
Maşallah, subhanallah. Vallahi bak.
Ben yine 60 yaşındayım. Eskiye dönmek isterim.
Evet.
Eski başörmeleri, eski kına geceleri, o kınada bir de kalmalar.
Eskilerden ne? O
Şimdi de var ama mümkün mü o güzellikler?
Ha. Evet.
Mümkün mü o eskinin o
sabahlar
Ben şimdi bir konuyu daha soracağım sana.
güzellikleri? Hı.
Bir konuyu daha soracağım. Şimdi bizim mahallede, Şingah'ta, tamamını Şingah'ın alıyorum ama tabii ki bu bütün şehrin adetiydi ama bizde biraz daha disiplinliydi.
Evet. Evet. Adeti, Bayburt'un adetiydi. Evet.
Şimdi burada senin sorumu sorum, görüşünü alıp teyzeme de soracağım bu konuyu, geçeceğim.
Evet. Evet. Tamam.
Şimdi eskiden bizim mahallede
Hı.
efendim diyelim ki senin Mustafa Türkmen'in kızı olabilirsin.
Hı. Evet.
Ama o mahalledeki bütün erkekler herhangi bir senin laubali bir durumunda fırçayı atardı. Sen nasıl?
Hiç şansı yok.
O konuyu bana şimdi bir anlat bana.
Hiç şansı yok.
Şimdiki gençlerimiz bir duysun şunu.
Şimdiki gençler bize o zaman kapıda oturmak, sokakta dolaşmak, öyle envai türlü işte. Bak aşağıdan bir erkek geldiği zaman o kadınlar derlenir, toplanır, ya başını alan içeri girer ki kapıdan mahallenin erkek gelir.
Hı.
Bırak büyüklerini, erkek gelir aman içeri.
Evet.
Böyle bir terbiye, adab erkan da vardı.
Evet.
En ufak yanlış bir <clears throat> genç kızlar sokakta gidecekmiş, şöyle gezecekmiş, buluşmalarmış, konuşmalarmış.
Evet.
O sokağın gençleri o kızların boğazından tuttuğu gibi çivilerdi.
Aynen öyle.
Öyle bir şey yok.
O günlere yetiştim ben.
O günler illaki yetişmiştir siz.
Yetiştim.
Öyle bir şeyler yoktur. O mahallenin kızı var bu sokakta. Öyle başkası gelip de orada dolanacakmış. Öyle bir şeyler de yoktu. Öyle bir şey yok.
Ha, kız çocuğu da gidip babasına da diyemez. Bir de babadan yer.
Mümkün değil.
<laughs> Yani öyle bir kültürüdü bu.
Mümkün değil. O kızlar da o zaman edepli heyalıydı.
Tabii, tabii, tabii.
Gençleri de edepli heyalıydı.
Ailelerde disiplinli ve oturaklı bir ailelerdi.
Disiplin. Evet.
Ama şimdiki ailelerde kimse kusuruma bakmasın da. Hepimiz olduk dandik.
Dandik olduk.
Dandik.
Yani şimdi gerçekten o eskilerde bizim mahallede bütün mahalle topyekün bir mahalleydi.
Dandik oldu. Şimdi o eskilerle aynen bir yerde bir şey olsa bütün mahalle tökülür.
Aynen orada.
Aman o evde bu var veya bu sıkıntı var. Herkes o sıkıntıyı paylaşır o ortamda.
Herkes oraya koşardı.
Acısıyla, tatlısıyla, iyisiyle, kötüsüyle, her şeyle o insanlar oradaydı. Ama şimdi şurada bir adam kesseler, aynı olduk dışarı memleketler. Orada bir şey yapsa aman, aman der vurur geçer.
Kimsenin derdine değil. Sonra bacı o günlerde kısmen de bir yoksullukta olmasına rağmen o kadar güzel bir birlik var.
O yoksulluklar daha bir güzel tatlı.
Daha güzel idi.
O tatlılık vardı.
Daha güzel, daha tatlı. Bir çorba edermişler.
Evet.
E tabii ki üşüdü.
Hani bir güveçle çorba.
Evet.
O çorbaya mahalle, komşu, o tasını alan veya tabağını, kaşığını alan hop. O güveçte
Evet, oraya giderdi.
Çay yapılır.
Peki şimdi dönüm teyzeme.
yiyecekler ki o lezzet.
Teyze,
He.
Ya.
şimdi kardeş döndük sana.
He.
Hele anlatmam şimdi şu baş örmelerini. Şimdi bir tık daha senden eskiye gidek.
Başörmeleri bir kızı verdim mi gelirdiler tören. Zaten kızları tanıyan yok idi. Gelirdiler kız bakmaya, beğenirdi. Ana baba beğenirdi, onu alırdı. Düğünü ne ederdiler, düğün olurdu akşam. Kınası olurdu, düğün olurdu. Şimdiki kızlar şimdi değil. Akşamdan olurdu, ne diyecektim, unuttum ben orada.
Başörmelerimiz, başörmeler.
He.
Sizin çağın başörmeleri.
Merekler vardı.
He, mereklerde oynanırdı.
Mereklere de tahtalar koyulurdu. Millet böyle sıralı otururdu. İşte Remzi Ağa Bey'i, Zakir, Burhan.
Ya teyze, şimdi ben bir şey daha sorum, aklıma hemen geldi unutmadan.
He, he,
Şu eskiden sizin, hele ki sizin yaşlar.
he,
Bir defa eşinin yanında yan yana gitme işi yaş.
Mümkün değil.
Arkadan, kaç adım arkadan gelecek kocasının?
ha. Oo, ben bir sene nişanlı durdum. Ben nişanlı göstermedi ben. Babam dedi ki sakın nişanlı görersen sen anama dedi seni öldürürüm dedi. Ben ne evini tanıyorum bir sene gittim. Bir sene beni gelin götürüyorlar.
Ya
Faytonlar, faytonlar enli, atlar orada.
o zaman taksi yok.
Ha, taksi yok evde.
Jip de işte çat pat.
Ha, şimdi ben gidiyorum ama.
Cipler sonradan çıkan şeyler sonra.
O da sonradan şey yaptı.
Şimdi ben gidiyorum ama ben nereye götürüyorlar bilmiyorum. Çünkü zaten galere gidiyorum.
Galeri.
Galere gidiyorum, baktım ki çalgı sesleri gelir.
Aman Allah.
Faytonlar belə, belesine döndü. Ecep dedim ben nereye götürürler? Bir sene nişanlı durdum. Nişanlı görme ne?
Gördün mü nişanlını?
Yok. Görmedim. Babam göstermedi. Ama adam da beni 7 sene istedi.
Peki sen tanımadan mı gittin?
Yani küçük dayımcıyla Seyfettin dayımgillerin evleri yapırmış. Da Seyfettin dayımgil benim dayılarım.
Hı.
Tanırsan Çaman Usta'yı.
He, he, he.
Küçük idim oğlan, ben takılmış peşime. Haberim yok.
Hı.
Yani 15 yaşında neyi de vardı, 16 nişanlandım. Çok düştüler peşime.
Peki.
He.
Oraya bir nokta koyalım.
He.
Çok peşen düştüler.
He.
Sonunda seni galere gelin götürdüler kurdallar.
He. He.
Şu an eşin hayatta mı?
Öldü. Öldü.
Kaç yıldır?
17 yıldır.
17 yıldır. İyi, sayıyı senden iyi biliyor, gördün mü?
He.
17 yıldır.
17 yıl. Yeni girdi 17 yıl.
Kaç yıl evli kaldınız teyzem?
Karşınca kaldık. Ama 50 sene kaldık.
50 sene.
50 sene kaldık bu, evet.
Şimdi gençlerimiz hemen boşanıyor.
Yok.
Ne söylemek istersin? Şu konuda senin öğütlerin onlar için önemli.
Onlar önceden biz dayak yedik.
He.
Aç durduk. Ayakkabısız kaldık. Her türlü yani herif
Ama babamın evine gideceğim demedin öyle.
hayatta, hayatta.
Ya işte mesele bu.
Herif gitti benim 7 sene gurbete şu imarette yalnız kaldım. O zaman ev yok, bir şey yok. Bunlar, bu kadınlar, bunların ikisi.
Hmm.
Yine de o imaretin başını bekledim. Lamba yok, su yok, elektrik yok, insan yok. Karşı mezarlar görünüyor. Biz öyle dert çektik.
Ama seni aç koymadı, susuz koymadı.
Yok, yok, yok.
Çoluk çocuğu büyüttü, bak bugüne geldi.
Evet, evet, evet. Bu zamana geldik.
Allah rahmet etsin. Allah rahmet etsin.
Çok şükür.
Evet, şimdi ben dönüp kızına.
İyimizine, kötümüzüne bu çocukları büyüttük, yuva kurduk.
Büyüttü. Şimdi kızına döneceğim.
Şimdikiler neydir?
Heh.
Ben gidir sabahtan bakırsan ki boşanmaya çıktı.
Ama şimdi teyzem, şimdi
Neden çıkırlar böyle?
Şimdi neden?
şuraya bir nokta koyalım. Burada burayı kapatalım. Bu çok uzandı.
He.